Aracımız Megan üç coupe arkadaşlar. Ön taraf böyle. Böyle bir kule gergisi var. Arka tarafta böyle bu şekilde arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun.
Alanı da geniş.
Alt kule gergileri de böyle arkadaşlar.
O kadar.
Megan üç coupe aracımızın alt kule gergileri böyle. Ön alt X-Brace bu. Şuradan göstereyim yüksekliğini. Buradan görüyorsunuz. Öyle alçağda sürtme mürtme yapmaz. Şurayı vurursunuz. Bunu yine vurmazsınız. Sürtme falan yapmaz. Ön alt X-Brace'i bu. Bu da arka alt kule gergisi. Sway bar özelliği vardır. Denge kolu özelliği vardır. Arabanın yatmamasını sağlayan kule gergimiz bu. Aynı zamanda da virajın içinde virajın aracın kafadan kaymamasına sebep olan kule gergisi bu. Sway bar özelliği var. Alt tarafı da böyle, sahibine hayırlı olsun diyoruz.